İlker Bey, ben bunu 20 liraya borçluyum. 20 lira. 20, evet.
20 liraya.
Canım esmer istediği zaman 20 lira veriyorum. Kuaföre gidiyor, esmer olup geliyor. Canım sarışın istediği zaman 20 lira veriyorum. Kuaföre gidip gelip sarışın oluyor. Ayda 20 liraya aşkımı değiştiriyorum.
Yürü Mustafa abi, yürü.
Ama temeli aynı, temeli aynı.
<laughs> Hasan abi diyor ki bu 33 yıllık mutluluğumuzu 20 liraya borçluyum diyor. Nasıl yani diyoruz. O da diyor ki 20 lira veriyorum, kuaföre gidiyor. Esmer oluyor, bambaşka <laughs> oluyor. 20 liraya sarışın, sürekli böyle bir değişiklik diye. Abi çok tatlısın, helal olsun.
Tamam.
Abla nasıl tanıştınız?
Şimdi sene 80 bizim radyolarımızı hep Hasan yapıyordu. Sık sık da
Belli.
Oo, aile teypçisi.
bozuluyordu.
Sütçü gibi şey var sana abi.
Evet.
Ailesini gönder. İkimiz de elektrik aldık. Bana da soruluyor bu arada. İkinci geldikten sonra Hasan'ı beğendin mi diye, ben beğendim. Zaten birinciden sonra ikinci geldi de çakmıştım manzarayı.
Canan gibi hanımlar anlıyor böyle şeyleri.
Ben anlamıştım. İyice baktım. Beğendim. Ben de elektrik aldım. <laughs> Şimdi elektrik deniyor ya. Görücü geldi kayınvalidem.
Onlar da radyoya bakıp gittiler.
<laughs> Yok, onlar beni istemeye geldiler.
Süper.
Ondan sonra evlendik.
İki karış aşağıya, iki karış aşağı. İki karış aşağıya. Masadan tarafa. Ulan o ben değilim, aynı yerden gelip durma. Masadan taraf aşağıya.